Yapay zeka uygulamaları ve robotlar. Sadece teorik olarak değil pratikte de bunun sonuçlarını göreceğiz. Örneğin robotlarla birleşmeye devam edecek yapay zeka. Yapay zekaya sahip olan bu robotlardan yüz binlerce üretilip satılması düşünülüyor. Önümüzdeki 10 yıl otomasyonu kolaylaştıran yapay zeka uygulamaları ve onu kullanabilen robotlarla dolu olacak. Biyomedikal araştırmalar gelişecek ve hücre tedavileri ile nadir hastalıklar, nöronal problar ile de engelliler iyileştirilecek. Aşılar yenilebilir hale gelecek. Antibiyotik tedavisine alternatif olarak faj tedavisi kullanılacak. Bu konularda geliştirilen 400'den fazla yeni teknolojiden sadece birkaçıydı bu saydıklarım. Önümüzdeki 20 yılda ekonomik etkisi 4 trilyon doların üzerinde olacağı tahmin ediliyor bu alanın. Bu devrimdeki en hararetli tartışmalar gen düzenleme ve tasarlanmış bebekler konusunda yaşanacak gibi görünüyor. En çok yatırım alan gelişim trendlerinden biri temiz enerji. Net sıfır sera gazı emisyonu hedefine yardımcı olan çeşitli temiz enerji çözümleri geliştiriliyor ve bunlar sadece 2021'de 257 milyar dolar yatırım aldı. Bu alanın gelişeceğinden başka türlü de eminiz. Çünkü Birleşmiş Milletler raporuna göre 2050 hedeflerine ulaşabilmek için bu yatırımların 2030'a kadar yılda 4 trilyon dolara çıkması gerekiyor. 8 yıl içinde 16 katlık bir büyüme hedefi bu. Uluslararası Enerji Ajansı IEA'nin başında bulunan Doktor Fatih Birol, yenilenebilir enerji konusunda dünyanın bir dönüm noktasına geldiğini söylüyor. Mobilite. Bir yandan insan nüfusu artıyor, bir yandan da daha fazla sayıda insan daha büyük kentlere gelip yaşamaya başlıyor. 2050'ye kadar tüm nüfusun %66'sı büyük kentlerde yaşayacak ve bu büyük kentlerden 41 tanesi 2030 yılına kadar bir mega kent haline gelecek. Bu mega kentlerde mobilite dramatik bir şekilde değişecek. Yeni teknolojilerle A noktasından B noktasına ulaşmak için kullandığımız araçlar daha güvenli, daha temiz ve daha ucuz olacak. Elektrikli, otonom, şoförsüz araçlar enerjisini yollardan toplayacak. Yani sadece araçlar değil kentler ve onların altyapısı da daha akıllı bir hale gelecek. Web3. Web3 konusundaki trendler hala bütün hızıyla devam ediyor. Merkeziyetsiz internet, açık standartlar ve protokoller vaat eden ve önümüzdeki 10 yıl boyunca internet ve genel olarak ağa dayalı teknolojilerde değer kavramını yeniden tanımlamaya çalışan farklı girişimler görmeye devam edeceğiz. Uzay teknolojileri. Roketler, uydular, başka gök cisimlerine iniş yapabilen uzay araçları gibi konularda en önemli gelişim trendi uzaya yük çıkarma maliyetlerinin aşağıya çekilmesi.
Geçtiğimiz yüzyılda ulusların uzay ajansları tarafından başlatılan çalışmalar, önümüzdeki 10 yıl boyunca ağırlıklı olarak ticari şirketler tarafından yürütülecek. Uzay turizmi kapsamında yörüngede kalıcı şube açacak otellerin projeleri başladı bile. Maddi gücü el verenler için ay yörüngesinin çevresinde düzenlenen turistik turlar için artık biletler de kesilmeye başlandı. Bir yandan bu yönde bir gelişim olurken, öte yandan Ay ve Mars'ta kalıcı üsler kurulması yönünde somut adımlar da planlanıyor. Bulut ve uç bilgi işlem. Silikon Vadisi'nde ana akıma en çok yaklaşan ve yaygınlaşan teknolojilerden biri bu. Bulut ve uç bilgi işlem derken veri egemenliğini, özerkliği, kaynak üretkenliğini, gecikme süresini ve güvenliği artırmak için bilgi işlem iş yüklerinin uzak veri merkezleri ve yerel düğümler arasında dağıtılmasını kastediyoruz. Kurumlar çeviklik ve maliyet avantajı sağlayabilmek için bulut teknolojisine büyük bir hızla adapte olurken, bir yandan da bulutun siber saldırılar ve tehditlere daha açık olmasından tabii ki korkuyorlar. En değerli varlıkları olan veriyi bulut üzerinde kullanıp depolayıp yönetirken elbette onların güvende olmasını da istiyorlar. Kuantum teknolojileri. Kuantum tabanlı teknolojiler belirli problemleri için hesaplama performansında çok etkili üstel diyebileceğimiz seviyede bir artış sağlayabilir ve ağları çok daha güvenli hale getirebilir. Bununla birlikte kuantum teknolojilerinin olası kullanıcıları belirsizliğe kendilerini hazırlamak zorunda. Çünkü tamamen hatasız bilgisayarlar ve ölçeklenebilir ağlar oluşturulmadan önce belirli teknolojik zorlukların üstesinden gelinmesi gerekiyor. Yaygınlaşma olasılığı da en düşük gelişim trendi aynı zamanda. Dünya ölçeğinde bu konuya ayrılan yatırım bütçeleri de diğerlerine göre oldukça düşük. Yeni nesil materyaller. Malzeme biliminde yaşanan gelişmeler yeni nesil materyallerin icadını ve bunların çeşitli endüstrilerdeki kullanımını hızlandıracak. Grafen ve nano malzemeler. Daha adı bile konulmamış bir dizi akıllı, duyarlı hafif malzemeler gibi yeni nesil materyaller ilaç, enerji, ulaşım, sağlık, yarı iletkenler ve imalatta yeni bir işlevsellik ve gelişmiş performans sağlayacak. Telekomünikasyon teknolojileri. Kentsel alanlarda yaşayanlar 5G sonrasında 6G hızında bağlantı kurmaya başlayacaklar. Öte yandan kırsal kesimde yaşayanlar da dünyanın alçak yörüngesinde dolaşan uydu ağları yardımıyla her yerden telefon ve internet hizmeti alabilecekler. Geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde bununla ilgili ilk kullanım duyurusu yapıldı.